Tanıyor musun? İyi akşamlar.
Başkanım Allah razı olsun. Onursal başkanımız. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii her TÜFAD başkanına böyle abi başkan nasip olmaz. Bunun için çok mutluyum.
Sağ olun.
Ben ve cemiyetim bugün buradayız. Derneğin sahibi, ev sahibi Sayın Levent Yılmaz Bey bizi ağırladı. Kendileri İskenderun'un abisi, İskenderun'un başkanı. Bugün çok önemli bir organizasyon burada arkadaşlar. Türkiye Futbol Federasyonu C lisans antrenörlük kursunun son günlerine gelmiş bulunmaktayız. Yarın inşallah bu kursumuz sona erecek. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Tudor antrenörleri aramızda Sayın Osman Öngen, Selman Coşkun Bey. Bugünkü bu 10 günlük periyotta İskenderun Ticaret Odası Başkanı Levent Yılmaz kendi şahsi gayretleriyle kendi ismi sponsoru olarak bu kursta ev sahibi pozisyondadır. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca yine İskenderun'un futboldaki duayeni Sayın Ömer Baysal'a teşekkür ediyorum. O da aramızda. Ona da teşekkür ediyorum.
Seve seve her zaman gelirim.
Kurs boyunca göstermiş olduğu fedakarlıktan
Söyleyeyim o zaman. Şimdi Yaşar çok şeyde bulundu, yine tevazuda bulundu. Çok teşekkür ederim. Tabii ben futbolu bıraktıktan sonra sadece bir dönem İskenderunspor yönetiminde görev yaptım. O dönemde de zaten amatör ligden tekrar 3. lige çıkardık takımı. Ondan sonra İskenderun'da aslında sahip çıkması gereken insanların sahip çıkmaması sonucunda tekrar İskenderunspor amatör lige düştü. Tabii yöneticiliğin haricinde TÜFAD'ın Türkiye Futbol Antrenörleri İskenderun Derneği'nin kuruluşunda Yaşar Bey'le biz o kuruluş döneminde birlikteydik.
Tabii biz bıraktıktan sonra Yaşar kardeşimiz bu işi bırakmadı. İskenderun'da Futbol Antrenörler Derneği'nin bu noktaya gelişinde çok çabaları, gayretleri oldu Yaşar'ın. Biz o yüzden baktık ki gerçekten bu işe sahip çıkan, bu işi isteyerek yapan bir kardeşimiz var. Biz de evet Yaşar doğru adamdır, biz de onun yanında durmalıyız diye karar verdik ve Yaşar'ın yaptığı her türlü etkinlikte, faaliyette onun yanında olmaya gayret gösterdik. Bugün eğer bu organizasyonda Yaşar kardeşimizin emeği varsa biz de bu noktada Yaşar'ın yanında olmamız gerektiğine inandığımız için bugün buradayız. Değerli hocalarım da benim eski dostum, <laughs> arkadaşımız. Her ne kadar çok sık görüşmesek de zaman zaman telefonda, zaman zaman dolaylı birbirimize selam ileten pozisyondayız. Tabii onları da burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Gene bakıyorum hep İskenderun'daki sporcu arkadaşlarımız var. Geçmiş dönemde birçoğu bu bölgede futbol oynamış. Tabii aynı zamanda dışarıdan gelen de misafir arkadaşlarımız var. Onlara da inşallah buradan aldıkları belgeler hayırlı olur. Kulüplerde inşallah iş bulurlar. Şartların çok zor olduğunu da söylemek gerekir. Rekabet her sektörde olduğu gibi herhalde antrenör lisansına sahip olan birçok arkadaşlarımızın da iş bulmada güçlük çektiğini de duyuyoruz. Ama başarılı olan, çalışan, bu işe gönülden bağlı olan insanların da tercih edildiğini biliyoruz. O